öne sürdüğü bazı şeyleri yine bilinçaltı seviyesinde temizleyerek bunları temizliyoruz.
İşte bir izleyicim yardımınızı istiyor. Diyor ki benim çocukluğumdan beri üstesinden gelemediğim bir problemim var. Kendi işimden önce başkalarının isteklerini ön plana alıyorum. Kendi isteklerimi görmezden geliyorum. Sonuçta kendi işime dönemeyip mutsuz oluyorum. Hep başkaları için bir şeyler yapıyorum ve kendi hayatım için bir şeyler yapamaz hale geliyorum. Bunu çözebilir miyim diyor.
Tamamıyla çok basit bir şekilde. Yani şimdi
Yani bu kendini tanıma kitabı değil mi bir anlam?
aslında bu bir terapi kitabı.
Heh.
Ve terapi derken yani yıllarca süren böyle kendiyle konuş, iyi ol, hadi başarabilirsin koçum kitabı hiç değil. Tam anlamıyla gaz, yani zaten kitabın arkasına baktığınız zaman ben diyorum ki pozitif düşünce çok güzel ama yetmez.
Gaz. <laughs> Evet. Ama yetmez. İşte ben de ona kızıyorum. Hani olumlu düşün gelsin. Oo, öyle bir şey yok hayatta yani.
Öyle bir şey yok. Bu şöyle söyleyeyim, sistematik bir şekilde hayatımın neresinde, hangi olayından ya da hangi inancından dolayı ben bu sorunu yaşıyorum. Onu teşhis ediyorsunuz.
Yani ben neden böyleyim kitabı.
Niye ben aynen öyle, ama ondan sonra değiştirme kitabı. Ve bunu bazen 5 dakikada değiştirme kitabı. Bazen bir gün sonra, bazen 3 ay sonra, ama yani farklı konulara göre çok hızlı şekilde değiştirmek kitabı. Bunu çok iddialı söylüyorum.
Peki bunun için danışman gerekiyor mu? Kitaba sahip olmamız yeterli mi?
Şöyle söyleyeyim, teknikler çok basit. Çünkü zaten bilinçaltımız o kadar zor, çok komple şeyler anlamıyor.
Anladım.
Bilinçaltımız çok basit müdahaleler, çok ilkel.
Çok ilkel diyorsunuz yani. Temel motivasyonları var.
Teknikler çok basit ama hangi olaylar, hangi inançlar, beynin hangi noktasında tekniklerin uygulanması gibi teşhis durumu var. O teşhisi yapmakta kitapta çok sistematik olarak belirtiliyor, anlatılıyor. Buna çalışan kişiler, ya çalışan derken yani dikkat ederek bunu çalışıp uygulayan insanlar sorunlarını çözerler.
Anladım.
Ama yine de üçüncü bir kişinin bununla beraber yapması tabii ki faydalı olur. Teşhisi kolaylaştırır. Çözülmeyen konularda çözülmesini sağlayabilir.
Çok iyi anladım. Kendi kendimizin bazen düşmanıyızdır efendim, dostu değilizdir. Bazen en büyük düşmanımız kilo vermede, kötü alışkanlıklarımızdan kurtulmada, başarıya gitmede veya karar vermede, yola çıkmada kendimizizdir. Hep böyle denir ya, başarıda en büyük düşmanın kendinsindir. İşte niye kendi kendimizi sabote ediyoruz, baltalıyoruz? Bunu merak ediyorsanız Yıka Beynini, Barış Muslu'nun kitabı, alın okuyun. Hiçbir şey kaybetmezsiniz zaten 10. baskıda. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Harikaydınız, iyi ki geldiniz efendim. Size de iyi haftalar diliyorum. Haftaya cumartesi daha mutlu, daha güzel haberlerle umarım birlikte oluruz. Saat 8'de 29 Ekim'de biz buradayız. Bekliyoruz sizi efendim.